Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Erkan Gültekin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size QCY markasının T1C modelini göstereceğim. Bu kulaklık benim için Xiaomi'nin AirDots modeli gibi efsane markalardan efsane modellerinden birisi. Çünkü uzun süre giden bir şarjı var. Kulak içinde iyice kamufle oluyor. Sesi çok güzel, basları güzel, tizleri güzel. Sevdiğim kulaklıklardan bir tanesi. Bugün sizlere bu tür kullandığım kulaklıkları tekrardan tanıtma fırsatı buldum. Gelin detaylıca bir anlatımına geçeyim. Şimdi ürüne kaba taslak bakmadan önce kendi dışında bulunan bir şarj ünitesi var. Şarj ünitesinin içindeki 400 mAh'lik bir batarya mevcut ve ürünlerin 43 mAh'lik iki tane kulaklıkta da bulunan içinde minik bataryaları var. Kulaklıklar her alanda çok güzel sesi size veriyor. Dediğim gibi bas ve tizleri çok güzeldi. Bunun dışında en yüksek sese kadar açtığınızda dahi etrafınızdaki, yakınınızdaki insanları rahatsız edecek bir sesi bulunmuyor. Hani böyle bazen kulaklık, kablolu kulaklık kullanan insanların böyle yanından geçerken bir cızırtı, bir patırtı duyarız ya. O tür bir ürün zaten değil. Dediğim gibi yuvası çok güzel, şarj doku çok iyi, tasarımı çok güzel yapılmış ürünlerden bir tanesi. Mesela ben hala Xiaomi'nin AirDots ürününü hala kullanıyorum. Sadece kapağının üstü kırıldı. Yaklaşık 2,5 yılı geçiyor. Hala kullanmaktayım. Zaman zaman sadece şarjları artık iyice tükenmeye başladı. Ama bu üründe 43 miliamperlik bir kulaklık içinde bataryaları bulunduğundan bunu 3 saat kadar kullanabiliyorsunuz. 3 saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebilirsiniz. Ama hani koyduğunuzda şarj doklarına 2 saat içinde şarj oluyor tamamen ve siz yine kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Mesela bunun bende T5 modeli de var. Onu da incelemesini yapacağım sizler için. Bunun dışında altını çizdiğim bazı noktalar var. Şurada QCY logoları vurulmuş bir şekilde. Yuvaları oldukça sağlam, yani attığınızda direkt vakumlar gibi yerine çok güzel oturuyor. Cihaz bu şekilde. Kutunun içinden başka kısa bir kablosu çıkıyor. Kısa bir kablosu, kullanım kılavuzu ve kulak içi pedleri çıkıyor. Gün içinde günü kurtaracak çok güzel ürünlerden bir tanesi bu. Öyle söyleyeyim size. Çünkü 400 miliamperlik bir şarj ünitesi var. 2 saatte şarjı doluyor bu cihazın. 4 saat kadar da kesintisiz bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz. Peki bu üründe sesi nasıl geliyor diye sorarsanız eğer, ses bana pırıl pırıl ve Böyle basları çok hoş bir şekilde geliyor. Ben çünkü bunu metrobüste ve metro ortamlarında sürekli dinliyorum. İstanbul'da ikamet ediyorum haliyle. Bu sebepten dolayı etrafımdaki insanları da rahatsız etmenin peşinde değilim. Rahatsız edenlere de son derece kötü bakarım yani. Çünkü o ses, insanın cızırtısı beni illet eder, öyle diyeyim size. Ama bu cihaz öyle bir cihaz değil. Son derece soft bir şekilde kulağınıza oturuyor. Koşu da yapıyorum, terliyorum da ama hiçbir şekilde de su geçirmez diye bir iddiası yok ürünün. Çünkü alıp da bunu duşa girip ya da denize girme gibi bir durumun zaten olmaması lazım. Bunun dışında dediğim gibi şuradaki magnetleri çok fazla sağlam. Hiçbir şekilde düşme vesaire gibi bir etkisi yok. Yani bakın ben şu an masaya vuruyorum dahi ama herhangi bir çıkma vesaire yerinden yok. Çantanıza lanetayım bir şekilde attığınızda da bunlar kulaklıklar yerinden kaybolmayacaklar, öyle söyleyebilirim. Bu kişi yorumlarda şunu yazmıştı bu kulaklık için. Yani ben aşırı bir şekilde Netflix izleyen YouTube meraklısı birisiyim. Burada senkron kaymaları, ses gecikmeleri vesaire var diyorlardı ama ben öyle bir şeye rastlamadım. Henüz kulağımdan düşmediğini söyledim. Ama internete baktığınızda yorumlarda bu kulaklığın kulaktan düştüğü, işte ne bileyim 5 para etmeyeceği gibi ifadeler yer alıyor ama bu kulaklığın zaten fiyatı 87 lira mı 90 lira fiyatlarında, hani bilindik alışveriş sitelerinde son derece makul bir fiyatı var. Yani bence bu kulaklık bu fiyatı hak ediyor. Eğer siz de sormanız gereken herhangi bir şey varsa seve seve yardımcı olurum. Yorum bölümünden bana yorum bırakabilirsiniz. En kısa sürede zaten yanıtlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu benim işim değil. Bu benim bir hobim. Ben de sizler gibi bu ürünleri satın alıp yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu QCY markasını da çok sevdiğim markalardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi AirDots kullanan bağlantısı koptuğu takdirde son sürat bir şekilde tekrardan hemen bağlantı sağlanıyor ve siz bunun farkına varamıyorsunuz zaten bu hızdan dolayı.
Birisiydim.
Bunun dışında içinde dediğim gibi bir tane kısa bir kablosu çıkıyor. Şarj kablosu. Bunun dışında kulaklık pedleri çıkıyor. Ve bunun dışında uzun süre tuşa basılı kaldığınızda Google Asistan ya da Siri size cevap veriyor. Ne yapmak istediğinizi onlara söylemiş oluyorsunuz. Bu tür bir faydası da var. Peki kulaklıkların bir tanesine bastığınızda, onu da söylemeden edemeyeceğim. Kulaklıkların bir tanesine bastığınızda bir tanesinin kapanması yeterli. Diğeri için de şöyle söyleyeyim, diğeri de aynı senkronla kapanmış oluyor kulaklıkların.
Çünkü dediğim gibi AirDots kullanan birisiydim ben. Yani bu AirDots'ta da şarjından dolayı son derece ilgi alanıma gelmişti ve küçüklüğünden dolayı. Çünkü ben koşu yapıyorum, spor yapıyorum, hiçbirisinde kulağımdan düşmeyen bir kulaklıktı. Hatta Xiaomi'nin o AirDots'uyla ben duşa vesaireye girmiş birisiyim. O konuda su geçirmediğini düşünüyorum. Fiyatını çıkartmıştı, artık parasını çıkartmıştı benim için. Ve bu sebeple deneyeyim diye girmiştim ama birkaç seferdir duşta kullanıyorum. <laughs> Herhangi bir problemi yok. Ama siz denemeyin derim. Benden bilmeyin. Bunun dışında bu QCY markasında söylenecek başka bir şey yok. Pırıl pırıl ürünler, ele gelen yani sağlam ürünler bunlar. Ve az önce gösterdim, kulaklık yerinden çıkmıyor dahi yani şu hareketleri yaptığınızda. Magneti çok sağlam. Zaten daha başka ne isteyebiliriz zaten? 90 liralık bir kulaklık tavsiye ederim sizler için de. Eğer beğendiyseniz ya da yorum kısmına problemlerinizi belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.